Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün yine bir saçma moddayız.
Allah Allah.
Körüklü bir aracımız var. Körüklü araç dediğimizde bu nasıl araç diyebilirsiniz. Araç yani otobüse benziyor. Bunda niye otobüsçülük olur? Bir dahakinde de körüklü Kıtar Kiyatro gelecek. Kıtar Mercedes Kiyatro gelecek. Bir dahakinde de bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok yavaş. Ben kaldırdığını gördünüz mü? Çarptım. Çekmeye çalışayım. Ha. Konuşabiliriz. Araba kaldı. <clears throat> Bu nasıl araba arkadaşlar? Yani arkası da Logan. Önü Allah'a emanet zaten. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. <coughs> Mod linkini de yorumlara bırakacağım. DC'den verilmeyecek. DC ne diye soracaksanız DC Discord. Neyse arkadaşlar, hadi videomuz bu kadardı. Bye.